Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba, bugün çekiliş yapıyoruz. Ayıcık çekilişi.
Evet.
Nerede yapacağız?
Uzun bir aradan sonra tekrar sizinleyiz. Arkadaşlar burada bizim hesaplar bayağı bir uçtular yani.
Evet.
Hem de bunu hiç para yatırmadık. Benim hesabımda da var ama diğer hesabımda.
Masal bana adam istek attı, bir kabul edeyim mi?
Etme, boş ver.
Ettim ya. Neyse tam çıkayım mı?
Evet.
Tam rakun verdi zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim bir neyim var.
Ama çekiliş arkadaşlar, çekiliş ikinci sezon ayı petleri.
Binek. Abi herkes bana istek atıyor. Evet. Aman. Şimdi nereye gidelim?
Bu hesabımda bunlar var. Diğer iki hesap.
Masal neredesin he? Masal.
Hangisine çıkartayım?
Masal şeyi ver. Şey, o adını unuttum yani. Dev, dev gibi olan var ya.
Ta.
Onu çıkar.
Evet, dev gibi olan bu hesabımda.
Ha tamam. O zaman sen istediğini çıkar.
Tam uyku ayıcığını çıkardım.
Mavi çıkar, mavi. Kucağına al bence.
Çekiliş.
Abi.
Aa, bunların adı normalde çekilişti de. Bu hesaptan bu hesaba aktarınca uyku ayıcığı olmuş.
Lan Masal dur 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 dur.
Ne olmuş?
Uf, adam beni trolledi. Nereye gittim söyleyeyim mi?
Nereye?
Evime. Gittim, şu anda geliyorum. Bekle bekle bekle.
Aa, biri benimle sadık dost takası yapmak istiyor. Bakalım.
Olduğun yerde dur. Bekle Masal.
Video oyunu diyeceğim. Video oyunu.
Adamı vereceksin. Takipçi mi dediğim olsun.
Bilmiyorum da takipçimiz keşke oyuna girseydi.
Harbi lan. Bir şey diyeceğim.
Buna ne verilir?
O nerede abi? Bir bakayım mı?
Bilmem. Video oyunu diyeceğim.
Aa oyunda.
Daha evet.
Galiba. Aa, yok değil değil. Değilmiş. Hangisi de o, bekle bakayım.
Arkadaşlar şimdi yalan da yok yani.
Ha bu. Yok yok oyunda değil o.
Video oyunda.
Niye girmiyorsun ki yani?
Arkadaşlar hadi Mert başlayalım.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Masal nereye? Bir söylesene.
Bilmem.
Benim eve gidelim mi?
Olur. Ya da gerek yok işte, burada yapalım. Herkes nasılsa yanımıza toplandı gibi.
İyi tamam o zaman. Aa bak biri bana istek attı. Kabul edeyim mi?
Arkadaşlar şimdi biz tam çekiliş yapamayacağız. Çünkü önceden haber veremedik. Burada isteyen iki kişiye verelim.
Evet.
Değil mi?
Siz bize şeyinizi verin. ID işte isminizi bir de kodunuzu verin arkadaşlar.
Ama diğerki çekilişte öyle yapalım.
Tamam Masal biri bana istek attı. Kabul ediyorum.
Evet.
Tamam. Evet. Masal bir şey diyeceğim.
Efendim.
Şimdi hiç kimseye atıyorum veremedik. Bir tane ayıcık bana verir misin? <laughs>
Veririm ama şey.
Ne?
Asile.
Ne?
Asile.
Asile de diğerini verirsin.
Ama.
Boş ver. Masal sen buluyorsun.
Aha, biri bana istek attı.
Aa, mavi kirpisi var.
Biri bana istek attı.
Masal sen tam verilecek hayvanlar var. Ben çıkıyorum.
Çıkma Mert oyundan.
Çık öyle değil. Takastan çıkıyor.
Ha.
Ben niye çıkayım öyle?
Hangi sadık dostu istiyorsunuz diyor.
Ne var ki adamda biliyor musun?
Ev hayvanlarını.
Göster. <gasps> Abi Dolphy gelmiş. Oha Dolphy. Adamda Dolphy'si var. Dolphy işte. Telefona bakıyor ya.
Aa, kalp atıyor arkadaşlar.
Kim mi? Kim?
Buradan kendini izleyebilir. Öpüyor beni. Şaşırdı, ne oluyor?
Kim?
Gol Lux.
Neredesin Masal sen?
Bilmiyorum.
Şu an hareket mi ediyor?
Arkadaşlar bu tam şey olamayacak çekiliş.
Masal nereye gittin? Oha.
Evet, ben ortada yani şeyde duruyorum.
Daha yanına geldim yanına.
Arkadaşlar bu Mert dur bir arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Masal adamda binek.
Arkadaşlar bu tam çekiliş olamayacak çünkü kodları önceden vermediğim, yani haber veremediğimiz için biz siz de haberiniz olmadı.
Tamam söyle. Kaç kere söyleyeceğim?
Burada isteyenlere diyeceğiz. Sonraki ama çekilişte haber vereceğiz.
Masal. Masal bir şey diyeceğim. Adamda binek çilek ayıcığı vardı.
Ne yani?
Alsaydın. <laughs> Sen şu an telefona bakıyorsun. <gasps> Abi binek War of Heart ayıcı. Allah Masal yanlışlıkla sana istek attım. Reddet.
Ben zaten görmedim ki, şey diyeyim.
Hadi ya hadi. Sky diye biri. Sky'a istek atın. Masal Sky istek attı. Kabul etti galiba.
Mert bir şey diyeceğim. Bir kişi bana bakımlı köpek verdi.
Kabul etti.
Ben ona ayı vereyim mi?
Ayı.
Evet. Hani Mert şeydeyiz yani.
Tamam istiyorsan ver yani.
Çekiliş tam öyle değil ama yani.
Abi bak hayır hayır bak bak hayır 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 hayır. Work off istiyorsan ver.
Vereyim mi?
Hadi work off hadi abi.
Mert onayladım bak.
Bakayım. Oy, bu arada kabul etse enayi. <laughs> Aa kabul etmiyor. Oha kabul etmiyor.
Şaşırdı.
Kabul etmiyor.
Gerçekten video oyununu olduğumuza inandı. Gerçekten video.
Sen de evet de geç.
Evet, vereyim mi?
Ya ver ya ne olacak Masal sen bana alırsın.
Arkadaşlar bu arada biz bunların hiçbirini para ödemeden al yani.
He. İyi. Masa bana buluyor. Bu bineği bana verdi. Masa. Masa.
Evet.
Gitme masa.
Buradayım, buradayım, gel.
Masa bizim eve gidelim mi be? Masa parti oluşturalım. Tamam mı?
Tamam.
Masa ben şimdi parti oluşturuyorum tamam mı? Sen gelirsin.
Tamam.
Masa bekle takas geldi.
Teşekkürler diyor.
Verdin mi?
Arkadaşım oldu. Galiba artık kanalı görünce takipçimiz olacak bence.
Bir şey diyeceğim verdin mi?
Evet.
Serçe abi verdi değil mi?
Evet.
Evet işte hediye verdik.
Biliyorum yani. Neon Doğan verdi, boş ver.
Hala daha teşekkürler deyip duruyor. Ay şaşırdı. Allah.
Masal bekle bekle. Ben şimdi parti kuruyorum, tamam mı?
Hı hı.
Arkadaşlar bugün bir tane parti kurduk, tamam mı?
Yine bana bir istek attı.
Bütün PKX'de milleti geldi de.
Bravo 710.
Kim bro boro o baro 710 tamam bro.
Bravo.
Masal ben seni bekliyorum, tamam mı? Senin takasın bitsin, herkes gelsin.
Tamam.
Arkadaşlar Pams vardı benim partimde.
Bunu da vereyim mi? Çekiliş adı üstünde. Tamam dur.
Keşke 10 tane toplasaydım. <laughs>
Ama arkadaşlar ilk çekilişimiz ne yapalım yani? Arkadaşlar burada bazı böyle şeyler var.
Eh.
Biz futbol topu Armadillo Sonic verdik.
Ben buna bir ne futbol topu armadillo verdim, pişman oldum.
Niye? Ayı aldık Mert.
Bana mı verdin?
Tamam diğerini sana veririm.
Belki vereceksin onu, ne ben bilmiyorum.
Vermedim ki bak şu an. Adam enayi.
Oha.
2 hayvana karşı 4 hayvan aldık. Arkadaşlar burada.
6 masal 6. Masal ben parti oluşturuyorum, sen gel. Tamam mı?
Ha, adam.
Zaten orada bayağı parti olacak. Masal geldi mi sana?
Dur gel.
Bekle gelince ok tikti. Reddet reddet. Onda hiçbir şey yok. Reddet onda da hiçbir şey yok, ben biliyorum.
Lahmacun arkadaşlar, lahmacun.
Arkadaş ismini niye lahmacun koyuyorsun ki yani?
<laughs> Ha.
Yok bir de döner koy da geldi mi?
Aa geldi ama. Ha gidiyoruz. Okey.
Ha, tamam.
Arkadaşlar bu arada siz de bizimle arkadaşlık istekleri atabilirsiniz.
Arkadaşlar. Masal sen bir benim evimi arkadaşlara göster, tamam mı?
Lahmacun yine bana istek attı.
Geldi mi o?
Hayır.
Nerede o be?
<laughs>
Masal benim... Aa, ana geliyorlar.
Aa Elanur.
Yeminle. Ela.
Elanur.
O muydu? Aa Asil geldi Masal.
Elanur. Hayır.
Masal Asil geldi.
Aa Asil. Dur Asil'e verelim mi?
Ana. Asil'e ver, Asil'e ver. Yapıştır.
Asil neredesin? Asil.
Ben Asil, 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 hadi Asil.
Asil.
Bak Masal. O değil Masal.
Asil ne? Asil nerede?
Asil gizleniyor, benim görmüyor Masal. Bas Asil'e. Allah.
Asil kabul et. Asil. Yani kabul etti.
Masal ver ayıcığını. Ver. Yapıştır Asil şok olsun. Belki eve gelmiştir. Oha bulab almış. Oha.
Oo.
Ne almış bu?
Asil onaylasana.
Manyak. Oha. Abi ne ara bulab aldı?
Asil.
Masal onu bana versene bulabı.
Tamam alınca veririm.
Hadi Asil. Asil şu anda manyağa döndü.
Asil adamsın Asil.
Masal bana ver. Masal bana ver. Masal beni bul. Bana istek at. Masal gördün beni.
Gördüm de. Heh, attım.
Atamaz mısın sen? Tamam. Şimdik. Masal ben sana ne vereyim?
Ne bileyim ne vermek istiyorsan ne yani.
<laughs> Allah'tan şey verebileceğim.
Arkadaşlar hayvanlarımızı dağıttık.
He. Panda, bamyo, bambu.
Bir dahakine 5 kişilik çekiliş yapacağız ama hangi hayvanın çekilişini yapalım yorumlara yazın.
Aa Badro İski Haf o ne? Ay, çocuğun adını söyleyemedim.
<laughs>
Elanur bacım gel.
Arkadaşlar bu arada da bende iki tane binek hayvan var. Onda sevgili kuzenim. Buradan videolar izliyorsa selamlar.
Belki izlemiyordur.
Ben ona izletirim bir ara.
İzlet.
<laughs> Hipo.
Beni de izlet ha.
Tamam sen de izleteceğim.
Bu arada bana Work of Heart ayıcı versin. Bulabilirse binek ayıcık versin. Bu kadar.
Tamam.
Tamam mı?
Asil çok mutlu oldu.
Yemin et Asil zıplıyor.
<laughs> Asil o.
Asil'in götünde kurt var. Bir şey diyeceğim.
<laughs> Merhaba.
Badros İski Halk var ya.
Çocuğun beyni yandı. Merhaba diyor bize.
Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Merhaba.
Arkadaşlar burada Asil bayağı uzaktan geldi.
Binek ayıcı. Kanada. Unuttum bir an nereden geldiğini.
<laughs> Çok mutlu oldu.
Sat. Bakın arkadaşlar. Ben kahvaltımı yapıyorum, tamam mı?
Tamam dedi.
Ben kahvaltımı yapıyorum. Ben diyorum kapı çaldı, boş ver ben televizyonu izleyeyim diyorum. Bir baktım <laughs> geldi. He, çok iyi. Gel buraya.
Partide çok bir kimse yok.
İstek. Oha Elanur'a bak.
Evet.
Uy, telefona bakıyorum bacım ne yapıyor? Hadi kabul et. TC insanları. Ne alaka? Nasıl koyayım? Asil, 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 asil.
Arkadaşlar sizce bir dahaki ne?
Aa Asil'den şey isteyeceğim. Ayıcık isteyeceğim.
Ya Mert ha, çocuğa verdik yapma, ben sana bulurum bir tane daha hiç ya.
Asil kabul etmiyor.
Ya kabul etmiyor işte, çocuk çok mutlu şu an.
Oha Asil 12. 13. seviye olmuş.
12. seviyeydi.
Wow, bana yaklaşmış, ben 14'üm. Sen kaçsın?
Ben 10.
He. Neyse.
Diğer hesabımda 15.
Nightmare var ya. Nightmare.
Mert gerçekten 20 dakika mı çekelim?
Ona istedim.
Bence 15 dakika çekelim videoyu.
Masa videoda niye söylüyor?
Ne ama ya?
Bütün insanlar.
Zaten görecekler. Videonun saniyesi. 4 dakika kaldı.
Boş ver. 30 ay o çok olur. Tamam tamam. Bize ne ise arkadaşlar 22 dakika falan.
15 15 15 15.
22 22. Ya 22.
Ama evet 15 22 de anne gel. Yani.
Masal. Annem nereye gidiyor sen? Demirköprü'ye gitti.
Evet, anne nereye gitti söyleyeyim mi?
Masa bir saat sürüyor, bir saat.
Leyla'ya gitti ben.
Ay masa onun şeyi yarım saat sürüyor. Anlamıyorum bu. Yarım saat sürüyor dedim. Dedim.
Ben yine birilerine istek attım. Kabul etmiyorlar. Ayıcık verdim ben size, ne istedim?
<gasps> Joker sadık dost binek.
Ve kabul et. Yakış.
Masa bulup verdim. Bulup he kabul edecek. Gerçekten.
Oo, binek blob. Mavi usul. Aa, bir tane daha binek blobu var. Abo abi.
Asil şu an şaşkınlıktan öldü.
Ben buna binek şeyime veririm bu arada. Binek ayıcımı net veririm.
Asil'e ben istek attım, yine kabul etti.
Adam beni trolleyecek, boş ver.
Asil uyku ayıcığını koydu.
Nereye?
Takas yapıyoruz ama uyku ayıcığını koydu.
Nereden biliyorsun? Masa.
Çünkü takas yapıyoruz.
Bana versene. Yemin lütfen.
Vermeyecek ki.
Bak nereden biliyorum, belki verecek. Belki verecek. Belki diyorum. Öylesine diyorum. Adını ne koydu?
Bak işte.
Aa, Badros İske ha.
Adını. Oha, Asil'in çelik gergedanı var lan.
Evet var, bilmiyor musun? Aa, adamlı kedi. Masa. Şey anlatsana, hani bir tane kız beni takip ediyordu hani. Anlatsana. Ben tam hatırlamıyorum.
Ya arkadaşlar bir tane kız dün Mert'le böyle Mert bizdeydi.
Parti yapıyorduk. Parti. Dümdüz parti.
Ha evet, Lidya mı?
Parti yapıyor. Ha, Lydia.
Adını vermesekti ama.
Baş. <gasps> Oha! Abi o ne? Ben Masal sen.
Tamam, video 20 dakika çekelim biz. Okey.
Tamam Masal sen arkadaşları benim evimi göstersene. Her yere gitme.
Arkadaşlarına senin evini çekeyim mi?
Hayır öyle değil bak. Odalara gir göster işte.
Tamam işte öyle yapacağım.
Öyle yapacaksın işte.
Arkadaşlar Mert'in evi laboratuvar ev. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bana mı dedin?
Burada böyle çok garip okul dolabı koymuş.
<laughs> Hayır o değil. Benim kitap odam. Manifest canları var. Dogiş kim ya?
Ha.
<gasps> Oha. Hediye ver a.
Aha, birileri yukarı çıkıyor.
Hediye ver a.
İşte ooo, burada bir sürü kişi yukarıda. Joker sadık dostu olan kız da yukarıda.
Asil de yukarıdadır net. Asil benim partime katılmış. Helal olsun be.
Asil yukarıda değil.
Asil çıktı mı? Hayır Asil. Çıkamazsın Asil.
Arkadaşlar böyleydi o Mert'in evi.
Asil bak gel. Asil gel buraya.
Lan.
Bu kim?
Ha.
Elanur benim yatağımda yatıyor. Sana ne oluyor bacım? Aa, İsesma. İsesma'da ne var? İsesma, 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 nokta, nokta. Uf, elim ateş gibi oldu ha.
Allah'ım.
Ay.
Arkadaşlar siz de bize arkadaşlık isteği atın bize.
Oo, oo, oo. İki ayaklı kaktüs verdi binek. Ama vermedi.
Var mı?
Benim de yok, benim olmadı. Adam dolduruyor da dolduruyor. Bu kalemun verdi. Ana. Umut ayıcı vermem binek. Asla sana veririm. Eli, ah. Şimdi.
Blup. Abi takılıyor ya. Kasıyor. Tabletimde.
Arkadaşlar ayı verdim diye.
Reddetti. Ne yaptı Asil?
Ben burada böyle oturacağım bak. Bak.
Masa neredesin?
Ben senin salonunda güzelce oturuyorum.
Aşağıdaki mi?
Evet.
He. Benim çünkü burası.
Yanıma biri geldi.
Yemin et.
Pencereden girmeye çalışıyor.
Sağ. Herkes giremez oradan. He.
Evet.
Gerçekten.
Ben girdim.
Ben de gittim. Benim zırhım olduğu için arkadaşlar. Mesela iniyorum. Bakın patenime bastım arkadaşlar. Galiba basmadım. Dur ben bekleyeyim.
Arkadaşlar.
Abi bir istek atma ya. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Videoda tablet donmaz ama bak. Tablet donmaz ya.
Tam da donacak sırasını bulmuş. Ha.
Hemen. Hiç donmuyor da dermişim. Oo masa.
Efendim.
Buçuk olmuş saat.
Evet.
Yeminle. Ne güzel. Masa çek beni.
Çekeyim mi seni? Gel.
<laughs> Bak geçtim.
Buraya gel.
Bekle.
Ha, çektim, gördüler.
Bir daha görsünler. Bir daha.
Tamam, şu an görüyorlar zaten.
Füze kim? Füze.
Arkadaşlar Mert orada kaldı gibi gözüküyor değil mi şu an siz?
Evet şu anda ben şey değil. Takas. Kuakır ördek verdi 2 tane. Bir tane daha kuakır ördeği var.
Hü hü.
Hepsi bir.
Adamın kaçta...
4 tane var.
Oho.
4 tane. Bir 5 tane.
Oh.
6 tane. Pardon 5 tane. 5 tane. Abi o ne? 6 tane olsun 2 tane yaparsın. Aha.
O ne harbiden?
Parlak kuakır ördek var mı?
Arkadaşlar bu arada bugün ben diğer hesabımda parlak köpek belli almıştım. Sonra neye karşı geçtim?
Parlak arıya karşı verdim.
Ha, parlak arıya karşı verdim.
Parlak arı. Arkadaşlar bana binek parlak bir şey alın ya. Geç.
Evet arkadaşlar, şu çocuğa alın da bir hediye edin yani.
Evet ya bana bir de binek vur of art.
Aa, bir şey diyeceğim, biz yeni bir şey başlatalım mı? Neden hep biz onlara hediye veriyoruz? Onlar da biraz bize hediye versin.
Kim?
Takipçilerimiz.
Bence de ya. Aa.
Arkadaşlar yeni bir şey başlattık galiba.
Tarihte ilk. The Bahar. Aa Bahar. Bahar'ın dudakları şey.
Asi çok mutlu oldu bence.
Asil nerede?
Çıktı galiba.
Seni var ya. Akşam görüşeceğiz.
<laughs>
The Bahar istek atmayı hiç kabul et.
Harbi görüşeceğiniz.
Evet.
<laughs>
Aa.
Arkadaşlar beni hiç kimse kabul etmiyor işte mi?
Badroski Sekaf.
Ya bak, herkes dış görünüşüne bak ya da hayvan olmayınca bakıyor ya.
Adam ismini yanlış söyledim. Arkadaşlar. Aa solar köpeği var bunun. Ama fakir. Bu kadar. Bak. Arkadaşlar ben size bir tane daha kombin göstereyim mi? Masa bir yanıma gel bir.
Yanına neredesin? Ha, buradasın, tamam.
Abi Badroski Sekaf. Aa yanlış söyledim bak. Arkadaşlar benim max profilim. Bakın saçıma çok güzel değil mi? Bakın saçımı gösteriyor. Şimdi kim oldum?
İmanlı.
Evet.
Köpek balığı çantalı. Şimdi normal imanlıyım. Böyle kalayım mı?
Bilmem.
Zıp boğa. Arkadaşlar ne? Aa, aşırı az kişi kalmış.
Arkadaşlar bakalım.
Teminden beri telefona bakan biri.
Evet. Arkadaşlar benimkilere bakın.
Yukarıda hiç kimse yok, haberiniz olsun. Ben yukarıda.
Benim de böyle bir kombinim var.
Ben bakamıyorum. Ben profilimi değiştireceğim.
Sonra şöyle
Abi güzel oldu da benim saçım şapkanın dışına çıkıyor.
bir kombinim var. Bir de şöyle bir kombinim var.
Gerçekten. Masa baksana.
Şöyle. Şöyle bir kombinim var.
Masa gördün mü benim saçımı? Dışarı çıkıyor.
Evet.
Bak. Bak dışarı çıkıyor. Bak. Bak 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 bak.
Evet.
Bak bak.
Mert artık kapatalım ya. Bir dakika var.
Hadi 2 dakikada.
Zaten şu an 18:47 yani neredeyse bir dakika.
21 dakika olsun hadi.
Hayır ya.
Bir şey diyeyim, zaman niye bu kadar hızlı geçiyor?
Bilmiyorum.
Bekleyin ben profilimi değiştireyim. Abi bak bu Badroski iste. Badroski. Bak buna ne verilir arkadaşlar? Kedi. Ay yanlış yanlış.
Arkadaşlar bence güzel.
Hayır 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 vermem.
Arkadaşlar bence güzel bir şekilde bir kapanış yapalım. Evet, böyle bir kapanış yapalım mı?
İyi tamam da bekle, ben ayımın üstünde yapacağım.
Olur mu? Ayının üstünde mi yapacaksın? Yanıma gel, tamam mı?
Yes yes. Tamam da ayımın üstünde olur mu? <laughs>
Bilmem. Bence in.
Olmazmış. O zaman ayımı kucağıma alıyorum. Masal hadi gel yanıma.
Sen yanıma gel.
Geldim yanına.
Heh.
Tamam. Allah. Ne yapıyorsun?
Ayını niye kucağına aldın? Ayın kucağındaki ellerini böyle nasıl yapacaksın?
Ha.
Onu.
Bismillah. Hadi arkadaşlar. Ben görüyor musunuz? Masal sen oradan görünüyor mu?
Dur bir dakika.
Bir bak bakayım.
Hayır.
Geldim yanına. Görünüyor mu?
Biraz daha tam yanıma gel.
Oldu mu?
Oldu. Bir.
Arkadaşlar size şey yapamıyorum. Tamam. Şimdi oldu mu? Oldu.
Oldu.
1, 2, 3.
2, 3. Bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.